Ek gelir yaratma ve kazanç kapasitesini arttırma. Bakalım yapay zeka bu konuda bize neler söyleyecek. Yapay zeka arkadaşımız diyor ki ek gelir yaratmak ve kazanç kapasitesini arttırmak için bu bölümde 3 hedefimiz var. 1. Gelir çeşitlendirme stratejilerini öğrenmek. 2. Maaşlı çalışanlar için kazanç artırma yollarını keşfetmek. 3. Pasif gelir ve yatırım fırsatlarını değerlendirmek. Şimdi bu 3 adıma adım adım bakalım. Diyor ki yapay zeka, tasarruf etmek güzeldir ama sadece tasarruf ederek finansal özgürlüğe ulaşamazsınız. Ama geliri arttırarak daha fazla yatırım yapabilir, daha hızlı borç ödeyebilir ve daha rahat bir yaşam sürebilirsiniz. Peki o zaman şu an hepimizin merak ettiği üzere bu ek gelir yaratma yolları neler olabilir? İlk olarak maaşlı çalışanlar için bu gelir arttırma yöntemleri neler olabilir? Ondan bahsetmiş. Tabii ki yapay zekanın da ilk aklına gelen şey zam veya terfi istemek. Bu konu iki tarafı da sıkıntılı bir konu, farkındayım. Ama ek bir bilgi olarak söylüyorum. Yöneticinizle böyle bir konuşma yapmaya hazırlanıyorsanız artık eskiye nazaran daha şanslısınız. Çünkü yapay zekadan size o konuşmayı hazırlamasını isteyebilirsiniz. Bu ek bilgiyi ben vermiş olayım ama yapay zekanın bu konudaki ilk önerisi zam veya terfi istemek. Yapay zekanın önerdiği diğer bir yöntem ise freelance projelere başlayarak ek gelir yaratmak. Örneğin kurumsal dünyada muhasebe, finans alanında çalışıyorsunuz. Ek olarak bu konuda danışmanlık yapmayı düşünebilirsiniz. Bu konuda eğitim vermeyi düşünebilirsiniz. Ya da belki bu uzmanlığınızla alakalı içerik üretmeye başlayabilirsiniz. İçerik üretimi hemen gelire dönmeyebilir. Bu biraz zaman isteyen bir şey ama yine de bu şekilde de ek gelire dönüştürebilirsiniz. Yapay zeka gelir arttırmakla alakalı maaşlı çalışanlara üçüncü öneri olarak da şunu söylüyor tabii ki yine sizin de aklınıza geleceği üzere iş değiştirmek, sektör değiştirmek, daha iyi maaş veren bir yere geçmek gibi alternatifleri de düşünebilirsiniz diyor. Bu tarafta seçenekler <laughs> biraz kısıtlı.